Merhaba herkese. Bugün sizlere oldukça besleyici bir çorba tarifi vereceğim bebeklerimiz için. 8 ay ve üzerindeki bebekleriniz için rahatlıkla hazırlayabilirsiniz bu çorbayı. Çok faydalı sebzelerden oluşuyor ve çok besleyici bir çorba. İçerisinde kıyma olduğu için genellikle 8 ay ve üzerinde öneriyoruz. Ancak kıyma koymazsanız diğer sebzelerle ve bakliyatla birlikte 6. aydan sonra da bebeklerinize verebilirsiniz. Şimdi çorbamız için malzemelerimi gösteriyorum size. Öncelikle bu şekilde bir kase doğranmış pazı kullanıyorum. İyice yıkadım ve süzdüm. Bu şekilde yaklaşık 8-9 dilim kereviz kullanıyorum. Diğer malzemeleri hazırlarken kerevizinizi limonlu suda bekletebilirsiniz kararmaması için. Bir küçük boy havuç kullanıyorum. Bir yemek kaşığı iyi çekilmiş kuzu kıyma kullanıyorum. Kıymamı önceden sıcak suda haşladım. Çünkü diğer sebzelerle birlikte hemen pişirmeyeceği için öncesinde biraz pişirdim. Her zaman çorbalarıma önceden haşlanmış kıyma kullanıyorum. Haşlayıp buzluğa da kaldırabilirsiniz sonra kullanmak üzere. Ve bir yemek kaşığı da ince bulgur kullanıyorum. Şimdi çorbamın malzemelerini ekliyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Pazımı ekledim. Havucumu ekledim. Kerevizimi ekledim. Ve kıymamı da ekledim. Şimdi üzerine de geçecek kadar su ekliyorum. Şimdi orta ateşte sebzelerimi ve kıymamı pişmeye bırakıyorum. Bu aşamada kapağını da kapatacağım ve iyice pişmelerini sağlayacağım. Şimdi sadece bulgurumu eklemedim gördüğünüz gibi. Bulgurumu sebzeler biraz pişmeye başladıktan sonra ekleyeceğim ki çünkü hemen pişeceği için onlarla eşit ısıda olmayacaktır. Birazcık piştikten sonra bulgurumu ekleyeceğim. Evet, sebzelerim pişmeye başladığı için ben artık bulgurumu ekliyorum. Bulguru iyice yıkayıp süzmüştüm. Şimdi bir kere karıştırıp tekrar kapağını kapatacağım ve iyice pişmelerini bekleyeceğim. Evet, tüm malzemelerim güzelce piştiği için ben artık çorbamın altını kapattım. İlk sıcaklığı geçince rondoya alacağım ve rondodan geçireceğim. Evet, çorbamı rondodan geçirdim ve bu şekilde bir püre kıvamını aldı. Daha sıvı bir kıvam isterseniz biraz daha sıcak su ekleyebilirsiniz. Ben rondodan geçirirken içerisine bir dilim de küçük dilim bebek ekmeği doğradım. O şekilde daha doyurucu olmasını istedim. Bol vitaminli çorbamız hazır. Tüm bebeklerimize afiyet olsun.